İyi akşamlar. Bugün yirmi dört Mayıs iki bin yirmi Pazar. Saat yirmi iki on beş. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün Ankara Kızılay Binası Çekiliş Salonu'nda Milli Piyango İdaresi Çekiliş Heyeti, noter ve canlı yayın izleyicilerimizin huzurunda Süper Piyango Oyunu çekilişini gerçekleştireceğiz. Bugünkü Süper Piyango Oyunu çekilişimizde üç adet üç Türk liralık amorti, bir adet beş yüz bin liralık büyük ikramiyemiz ve elli adet bin Türk liralık ikramiyelerimizin çekilişini gerçekleştireceğiz. Süper Piyango Oyunu çekilişimizi amorti rakamını, belir-, rakamlarını belirleyerek başlatıyoruz. Amorti çekilişlerimize başlamadan önce teknik görevli arkadaşımızı küremizi çekilişe hazır hale gelmesi için küremizin başına davet ediyoruz. Küremiz çekilişe hazır hale geldikten sonra kürenin önünde bulunan sıfırdan dokuza kadar olan sıralı numaralı topları teker teker heyetimize göstermek suretiyle kürelere atıyoruz. sıfır, atınız. bir, atınız. iki, atınız. üç, atınız. dört, atınız. beş, atınız. altı, atınız. yedi, atınız. sekiz, atınız. Ve dokuz, atınız. yirmi dört Mayıs iki bin yirmi Süper Piyango Oyunu çekilişimizin birinci amorti rakamını belirlemek üzere butona basıyorum. sıfır. Birinci amorti rakamımız sıfır. Topumuzu küre önüne koyuyoruz. Kartoneti yerine koyuyoruz. İkinci amorti rakamını belirlemek üzere butona basıyorum. İkinci amorti rakamımız altı. Topumuzu küre önüne koyuyoruz. Kartoneti yerine koyuyoruz. Üçüncü ve son amorti rakamını belirlemek üzere butona basıyorum.
Üçüncü amorti rakamımız üç olarak belirlenmiştir. Topumuzu küre önüne koyuyoruz, kartoneti yerine koyuyoruz. yirmi dört Mayıs iki bin yirmi Süper Piyango oyunu çekilişimizin amorti rakamları sıfır, altı ve üç olarak belirlenmiştir. Büyük ikramiye çekilişimize geçmeden önce teknik görevli arkadaşımızı kürelerimizi çekilişe hazır hale gelmesi için kürelerimizin başına davet ediyorum. Kürelerimiz çekilişe hazır hale gel- geldikten sonra beş yüz bin liralık çekilişimize geçmeden önce kürelerimizin önünde bulunan sıfırdan dokuza kadar olan sıralı numaralı topları teker teker heyetimize göstermek suretiyle küreleri atıyoruz. sıfır, atınız. bir, atınız. iki, atınız. üç, atınız. dört, atınız. beş, atınız. altı, atınız. yedi, atınız. sekiz, atınız. Ve dokuz, atınız. yirmi dört Mayıs iki bin yirmi Süper Piyango oyunu çekilişimizin beş yüz bin liralık büyük ikramiye çekilişi için butona basıyorum. yirmi dört Mayıs iki bin yirmi Süper Piyango oyunu çekilişimizin beş yüz bin liralık büyük ikramiyesi sekiz yüz doksan iki bin yüz sekiz. yirmi dört Mayıs iki bin yirmi Süper Piyango oyunu çekilişimizin beş yüz bin liralık büyük ikramiyesi sekiz, dokuz, iki, bir, sıfır, sekiz olarak belirlenmiştir. Bu arada biletimiz satılmıştır.
Tekrar ediyorum. yirmi dört Mayıs iki bin yirmi Süper Piyango oyunu çekilişimizin beş yüz bin liralık büyük ikramiyenin kazanan numarası sekiz yüz doksan iki bin yüz sekiz. İsabet eden bayi nesine nokta com. İsabet eden bayi nesine nokta com. beş yüz bin liralık büyük ikramiyeyi dağıttıktan sonra toplarımızı küreye atıyoruz. Kartonetleri yerine koyuyoruz. Sıra bin Türk liralık elli adet ikramiye çekilişlerimiz için butona basıyorum. üç yüz doksan altı bin beş yüz seksen yedi atınız. sekiz yüz yetmiş iki bin altı yüz yirmi beş atınız. dokuz yüz seksen dokuz bin yirmi dokuz atınız. altı yüz dört bin sekiz yüz seksen bir atınız. dört yüz elli dokuz bin altmış yedi atınız. altı yüz doksan altı bin yüz doksan beş atınız. dört yüz kırk dokuz bin dokuz yüz yirmi beş atınız. iki yüz elli beş bin dokuz yüz seksen iki atınız. yüz doksan bir bin dokuz yüz yirmi beş atınız.
beş yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz on sekiz atınız. dört yüz yetmiş dokuz bin altı yüz altmış bir atınız. altı yüz on bin dört yüz on altı atınız. yüz otuz yedi bin iki yüz yetmiş beş atınız. altı yüz yirmi altı bin sekiz yüz otuz altı atınız. beş yüz on beş bin iki yüz seksen dört atınız. yüz doksan yedi bin dokuz yüz elli dokuz atınız. yüz otuz bir bin yüz doksan dokuz atınız. dokuz yüz yetmiş sekiz bin dört yüz otuz dört atınız. beş yüz kırk dokuz bin dokuz yüz iki atınız. altı yüz sekiz bin yüz yirmi yedi atınız. sıfır yirmi üç bin altı yüz kırk beş atınız.
yüz on bin sekiz yüz altmış dokuz atınız. beş yüz elli üç bin beş yüz sekiz atınız. yedi yüz elli yedi bin yedi yüz on atınız. yedi yüz altmış dört bin dokuz yüz altmış altı atınız. altı yüz elli iki bin iki yüz on beş atınız. yedi yüz dört bin iki yüz yirmi iki atınız. yüz altmış altı bin dokuz yüz otuz bir atınız. dört yüz yirmi iki bin iki yüz yirmi dört atınız. altı yüz yirmi dört bin beş yüz elli dokuz atınız. dokuz yüz doksan dokuz bin yedi yüz yirmi dört atınız. yüz otuz dört bin kırk beş atınız. dokuz yüz on dört bin dört yüz kırk dokuz atınız.
yüz altmış bir bin dokuz yüz yirmi dokuz atınız. altı yüz dokuz bin iki yüz yirmi dokuz atınız. üç yüz on bir bin yüz altmış bir atınız. sekiz yüz doksan altı bin iki yüz yetmiş beş atınız. iki yüz altmış altı bin dört yüz seksen iki atınız. sekiz yüz yirmi dört bin iki yüz yedi atınız. altı yüz iki bin yedi yüz elli dokuz atınız. iki yüz altmış sekiz bin iki yüz altmış bir atınız. iki yüz seksen altı bin beş atınız. sıfır sıfır dokuz bin beş yüz kırk iki atınız. yüz altmış üç bin yedi yüz seksen iki atınız. iki yüz doksan bin iki yüz yedi atınız.
dokuz yüz elli bir bin üç yüz kırk bir atınız. dört yüz kırk bin dört yüz on üç atınız. yedi yüz otuz beş bin üç yüz altmış sekiz atınız. üç yüz yirmi sekiz bin altı yüz yetmiş iki atınız. Sonuncu bin Türk Lirası ikramiye kazanacak numaranın çekilişini yapıyoruz. dokuz yüz kırk sekiz bin otuz altı. Böylelikle bir çekilişimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.